Evet, gördüğünüz gibi iki yüz on T L'lik benzin aldık. Ciğerim yanıyor, bana su gönderin. Ya çekilsene kardeşim önümden. Merhaba arkadaşlar. Bugün istek üzerine BeratTG ile motovlog çekeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi iki yüz on T L'lik benzin aldık. Bütün maaşımızı benzine veriyoruz. Kanka bu kadar olmaz. Biz ne yiyeceğiz ne içeceğiz? Ağlayacağım resmen ya. Her benzinliğe gittiğimde insan iki yüz lira öder mi ya en az? Fullleyince hoşuma gidiyor, tamam mı? Fullledim ha, içim rahat, böyle bir hafta iki hafta kadar rahat oluyor içim. Ama parayı öderken böyle içim acıyor. Ciğerim yanıyor, bana su gönderin. <laughs> Neyse artık yapacak bir şey yok. Sanırım dün yanlış hatırlamıyorsam bir tane zam geldi. Ya bilmiyorum, haberlere falan bakmadım da. Çünkü dün akşam benzinliğin yakınlarına geçtiğimde çok fazla sıra vardı. Her sıra olduğunda zam geliyor. Şöyle gidelim mi kanka? Şöyle evi yıkıyorlar.
Oradan nereye gideceğiz ki?
Hayır oğlum, böyle U dönüşü yapmayacağız mı? Otobana. Yuk- İleriden mi gideceğiz? Şimdi dedik ki otobana gidelim. Ben uzun zamandır, hatta neredeyse hiç otoban videosu çekmedim. Hiç değil ya, çekmişimdir iki üç tane falan da. Uzun zamandır otobanda gazlamıyorum. Neyse, bütün her şeyi geride bırakalım. Benzinimizi aldık. Ne kadar ağlasak da paramızı verdik. Şu an kafam iki hafta kadar falan rahat. Büyük ihtimalle çok fazla şu an gaz açacağım için <laughs> Tüh, keşke yakın falan gitseydim. Oo, burası bayağı kayıyormuş ha. Neyse, şimdi Berat'la beraber otobanda delirmece bir video çekeceğiz. Bayağı böyle basacağız. Berat M T yediyi daha yeni almıştı işte. O zaman demiştim ki Berat'la beraber başa baş M T sıfır yedi videosu gelir mi demiştim. Siz de yorumlara gelsin gelsin demiştiniz. Bugün Göktuğ'u da çağırdık üç sıfır yedi gazlayalım diye. Göktuğ işte ya kanka erken, yok böyle şeyler olmaz, bu saatte çıkılır mı, hava çok sıcak bilmem ne bahaneler uydurmaya başladı. Biz de tamam kanka sen bilirsin dedik. Bu videoyu izleyip pişman olacağını dile getiriyorum şu an. <laughs> Neyse, şimdi yavaştan otobana çıkalım, bir delirelim. Şu an Berat'ın arka lastiği şöyle görüyorsunuz, araba lastiği gibi oldu, bayağı bitik arka lastiği. Benim de arka lastiğim vardı. Daha önce sponsorlarım sağ olsun bana arka lastik vermişti. Onu Berat'a vereceğim.
Allah.
Satacağım ama. Vereceğim dediğim satacağım. Ne oğlum, para lazım. Benzin o kadar para verdim ben senin yüzünden. <laughs> Yoksa ben daha iki gün evden çıkmazdım. Şimdi Şirinyer'deki evde duruyor o lastik. Ön arka bilmiyorum takacak mı takmayacak mı da. Arka lastiği kesinlikle alacağını söyledi. Bugün o lastik...
Tamam bak şimdi. Arka lastiğin araba gibi telleri çıkmış diyor. Ona rağmen lastik yakıyor arkadaşlar. Hayır, akıllanmayacak bu. Verdiğim lastiği de iki günde pert edecek ya büyük ihtimalle. Lan o kadar yakın gelme, korktum. Verdiğim lastik de böyle güzel bir lastik. Daha yeni, daha hiç kullanmadım. Neredeyse en fazla yapmış olsam iki yüz iki yüz elli kilometre falan yapmışımdır. Sonra bu iki çift lastiği sponsor sayesinde tekrardan aldım. Ben yapamıyorum kanka teker ya. İzliyorum seni, izliyorum. Aa, çok fazla rüzgar geldi. Uy, egzoz nasıl patlıyor görüyor musun? <laughs> Evet, her zaman aşağı yoldan gidiyorduk. İzliyorum kanka senin delirmelerini, hadi. Evet, yeni aldığı için şu an teker yapamıyor. Yani normal yani, yavaş yavaş alıştıracak kendini. Ne kanka? Olmuyor mu? Bence oluyordur ya. Kanka kendini geri al, geri geri. Evet, dış çekim videosu da aldırdığımıza göre kendimize. Öyle yani. Ne diyecek, <laughs> ne diyeceğimi ne diyeceğimi ne, ne yiyeceğimi bilemedim ya. Hadi kanka bas git bas git, ben sana ayak uyduracağım. Bayağı rüzgar sesi gelebilir, şimdiden kusura bakmayın. Otobana çıktık yani, her taraf böyle esiyor. Püfür püfür. Ya otobana normalde çıkmamamın sebebi var. Çok fazla rüzgar olduğu için boynum böyle ağrıma yapıyor eve geldiğimde falan. Bayağı böyle bir iki gün çekiyorum bunu. Naked motor yani, bütün rüzgarı vücuduna yiyorsun, kafana yiyorsun falan. Bir de kaskım eskiden çok güzel rüzgar emiyordu. Yani rüzgarı kesiyordu, emiyor o ya. Rüzgarı kesiyordu. Şimdi nedense rüzgarı kesmemeye başladı. Dediğim gibi bayağı eskidi kaskım. Belki bu ay değil ama öbür aya ayarlamaya çalışacağım bir kask. Uygun böyle bütçe bir kask bulmaya çalışacağım. Yani en azından yeni aldığım kask bundan daha iyidir. Hem rüzgar sesini daha az alırım, hem de ne bileyim belki boynumu falan ağrıtmaz, bilmiyorum. Daha önce söylemiştim ama tekrardan söylüyorum. Eğer kask öneriniz varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Böyle maksimum dört bin beş bin civarlarında verebileceğim kaska. Ya o kadar dedim de siz de şey abartmayın yani. Çünkü adamlar bir önceki videoda öf böyle bir ciğerim bir değişik oldu ya.
Adamlar bir önceki videoda gelmişler bana on beş bin liralık kask öneriyorlar. Abi nasıl alayım? O kadar da değil yani. Oha, rüzgar çok etkiliyor ha şu an. Rüzgar göğsüme çarpıyor ya, sert çarptığında motor yavaşlıyor. <laughs> Hadi be kardeşim, bas gaza bas gaza. Berat hadi. Oğlum sen niye soldan sağa soldan sola gidiyorsun? Aa! Ölüyordum. Az kalsın böyle patlıyorduk. Oo, böyle viraj. Yok yok, bu kadar delirme bana fazla. Ben alışık değilim bu kadar delirmeye. Ne oldu? Gitmiyor mu? <laughs> Abi otobana girmiyorum tamam mı normalde? Girdiğimde eğlenceli geliyor ama sonrasında pişman oluyorum yarı yolda ya. Ne yapacaksın? Teker mi? Yap kanka, izliyorum seni. Önüme de bakmam lazım tabi. Kanka hızlı git biraz da. Alışacak alışacak. O bir de ayakta teker yapmaya çalışıyor. <laughs> Ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun? Ben niye debriyajı tekeri alamıyorum ya? Ne kadar böyle şey, ben alıştırmam lazım kendimi ama ben beceremiyorum. Neden yapamıyorum bilmiyorum. Büyük ihtimalle bende sıkıntı var. Normalde tekere gelen bir motor yani. Aa. Ne oldu kanka? Oğuzhan Muslu'nun videosunu izledim. Ayakta teker yapıyor. Acaba ayakta teker yapmak daha mı kolay? Yani sonuçta arka tarafa destek veriyorsun ya. Kanka yapamıyorum ki bana yap diyorsun ama. Yapamıyorum yani. Yapabilsem tamam diyeceğim kanka. Ama yapamıyorum yani. Bu kadar bende. ikiden alıp üçe atmak yani bu kadar. Bazen böyle dörde atıyorum. Dörtte bir tur gidiyorum böyle. Bir iki tur dönüyor motor. <laughs> Ondan sonra tak indiriyorum. Ya bir de geçen gün çok güzel yaptım tamam mı? Yine otobandaydım. Yavaş gidiyordum. Ben otobanda hızlı gitmeyi sevmiyorum. Fark ettiyseniz yavaş gidiyorum şu an.
Bayağı hızlı, şey bayağı yavaş gidiyordum. Bayağı güzel yaktım. ikide aldım. üçü çok böyle sonuna kadar gittiğim için dörde attım. dörtte de biraz gitmeye başladım. Sonra korktum. Şimdi bak ön teker durdun. Oh! Yaptı. Ön teker durduğunda aşağı iner inmez böyle ön freni sıkmış gibi bir etki yapıyor, tamam mı? Tank slipper yiyorsun böyle çat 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 çat. Anlık böyle. O yüzden çok korktum. Hemen indiresim geldi. Ya belki dördüncü vitesin sonuna kadar bile giderdim. Çok güzel senteye oturtmuştum. Hadi kanka. <laughs> Ne oldu ya? Yapamıyoruz kanka ya. Bizim alıştırmamız lazım. Gerçi ben sevmiyorum fazla ama sırf sizin için yapmaya çalışıyorum. Bak mesela biraz önce de senteye oturtturdum ama vites atamadığım için, yani tam oturtturamadığım için vitesi indirmek zorunda kaldım. Ne ara Buca'ya geldik anasını satayım ya. Kanka yeter artık, yeter, motora yazık. Yeminle motora yazık ya. Yeter, ben sıkıldım ya. Bak bana yanlayacak yer bul. Sabahtan akşama kadar yanlamaya çalışırım ama teker yapmaktan o kadar çok sıkılıyorum ki. Tamam kanka yeter yeter. Ne? Neden? Kanka sende sorun var o zaman. Ben bakınca kalkmıyorsa <laughs> virajda yapsam şimdi viraj alamayacağım için virajdan sonra yapmayı deneyeceğim. Son kez ama gerçekten son kez. Zaten Şirinyer Buca taraflarına ineceğiz ya. Orada yapma imkanı biraz az olacak. Son kez böyle hızımı yavaşlatıp. Ya çekilsene kardeşim önümden. Neden ya önüme geçiyorsun? <laughs> Devam et. Abi vitesi niye atamıyorum ben ya? Korkuyorum bir yandan. Çok fazla yaptım ya artık. Artık böyle ürperti gelmeye başladı. Artık bu kadar çok fazla abandığım için yani olasılık olarak düşme riskim de arttı. Ne bileyim yüzde bir oranla düşsem yüz kereden fazla denemişimdir herhalde yani bu zamana kadar. Daha fazla denemek istemiyorum. Biraz abanalım gidelim. Bas gaza kanka. Bir de daha önceki videoda demiştim.
<laughs> Beni bahane yapıyor bir de önümden çekip falan ayakları. Yine yapıyorsun lan. Burada ne kadar bir ay falan kullandı motorunu. Bir aydır çok iyi yani, alıştırmış kendini. Neyse, ne diyordum? Zincirim. Evet, zincir konusuna gelelim. Zincirim biraz bol. O yüzden de bir tık gelmeyebiliyor. Yani tam böyle bolluk ya. Tam böyle sıktığımda o bolluğu alana kadar güç mü bitiyor? Ne oluyor anlamadım ama. Mesela Berat'ın da eskiden boldu. Yapamıyordu. Berat yeni değiştirdi zincirini. Yapmaya başladı ufak tefek. Aynı şekilde belki bende de öyle. Çünkü eskiden çok güzel yapıyordum. Tam senteye oturtturuyordum. Ya yine üç, ikiden çekip üç dört yapıyordum ama telefonla konuşuyor lan bu. Neyse işte şimdi zincirim bayağı kötü olduğu için işte drift atmaya çalışıyorum ya, sürekli motorun gücüyle zincire böyle çat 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 vurdurduğum için zincir artık ömrünü yitirdi. O yüzden yeni bir zincir almam gerekiyor. Onu aldıktan sonra biraz o zincirin alışma evresi var tabii. O evreyi de geçtikten sonra sizin için teker videosu çekerim. Yapabilirsem eğer, yapamazsam direkt silerim o videoyu. O kadar da şey olmasın. Şimdi bir sürü bahane yaptın. Zinciri de değiştirdikten sonra teker yapamazsan oho falan deme, demeyin diye o videoyu silerim yani, sizle beraber paylaşmam. <laughs> Neyse, nerede bu? Telefonla konuşuyor adam ya. Bak şu an belki sesini duyuyorsunuz. Çıt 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 diye böyle bir iki tane bakla şöyle çapraz duruyor. O baklalar geldiğinde, aha, o baklalara gelir gelmez çat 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 ses çıkıyor. Yani bu riskli. Yani zincir dişlinin değişmesi gerekiyor o yüzden. Tüh be, kızlar varken mi yapsaydık, ne yapsaydık? <laughs> Bir şey düştü sanki ama değilmiş. Ne yapıyorsun? O benim hareketim ya. Onu ben yapıyorum ya. Canım videosundan izleyebilirsiniz. Bu hareketi hep ben yapıyorum. Hatta viraj almıştım bu hareketle ben. Ne olacak? Ne oluyor ya? Anasını satayım ya. O A B S devreye girdi. Geliyorlar mı? Aa, oyuncak hikayesi mi varmış? İzlerim, ben seviyorum oyuncak hikayesini. Ben animasyon seviyorum kanka. Hadi. Hadi. Lan birinci vitesteymişim. <laughs> Üçe atacağım diye bakıyordum ben de. Boşa attım anasını satayım.
Yeter, yeter, gerçekten şımarmaya başladım. Yapmayacağım, yapmayacağım, yapmayacağım. Artık yanlama yerine geldik. Buca taraflarında asfaltlar bayağı böyle yanlamalık. Artık yanlayacağım arkadaş. Teker meker yapmıyorum. Bu kadar delirmek yeter. Biraz önce sentenin bir tık daha üstüne geldim. Kendimi düşecek gibi hissettim. Bir de böyle eğim verdirdim yanlışlıkla. Eğim verdirdiğim için böyle kalbim birse üç atmaya başladı. Yani üç buçuk olmadı daha da. üç atmaya başladı. Anam otobüse giriyorum. Ar- arka lastiği benim de mi kötü? Yok ya, Buca'nın Buca'nın asfaltı çok kötü. O yüzden frenlerim tutmadı ya. Ne oldu kanka?
Normalde tekere kaldıramazsın. Kızları gördüm bir değiştin ha.
He değil mi? Of, çok güzel kaldırdım.
Çok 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 güzel.
Ama üç üç attım. üç üç buçuk değil de üç üç attım böyle. Kanka sentenin bir tık üstüne geldim. Bir de şey oldu. Viraj yapmış gibi oldum kanka, bir sağ bir sol oldu.
Ben diyorum sen, sen bakınca kalkmıyor. Bak izle tamam mı şeyi? Bak sentede gidiyorum.
Tamam.
Bak yapıyorum. Ama sen bakınca kalkmıyor.
Ya oğlum şimdi yanlış anlayacaklar sen bakınca kalkmıyor falan da. Yani video niye izleyebiliriz yani. Berat'ın videosunu da izleyin. Benle aynı gün atar büyük ihtimalle. Hadi gir şuradan gir.
Çevirme vardır ya.
Orada yoktur oğlum, var mıdır? Tamam hadi git git, fark etmez git. Çevirmeyle ne işin var kardeşim ya? Biz illegal miyiz ya? Her şeyimiz her şeyimiz tam ya. Şımarma şımarma. Bak cidden bak Oğuzhan Muslu'yla Berat'ın yanına, hatta belki Göktuğ'un yanında böyle video çektiğimde bir farklıyım değil mi böyle? Böyle daha böyle apaçi davranıyorum. Daha çok böyle teker yapasım, drift atasım, ara gazı veresim geliyor. Yani bunlar zaten normalde Apache çok güzel yerde yolcu indiriyorsun bu arada. Bunlar zaten Apache anasını satayım. Hayır benim de içimde var, tamam mı? Yani onun da bir etkisi var bilmiyorum ama tam böyle Apache kanım var yani içimde. Böyle birileri önümde delirdiğinde benim de deliresim geliyor. Oy oy oy. Yani delirmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Yorumlarda konuşamadım da. Yorumlara yazın, like atın. Ben de anlayayım ki bu arkadaşlarla videoyu sıklaştırmam gerektiğini. E, bakarım böyle normal aynı şekilde izliyorsa çok fazla görüşmeyelim bu arkadaşlarla. Çünkü yakın zamanda bir kaza istemiyorum. Berat'cığım bu kadar bağırtma motoru ya. İnsanları niye rahatsız ediyorsun? Şöyle geçebilir miyim? Teşekkür ederim.
Berat ya çok bağırtıyorsun kanka. Bir de bu yollarda hızlı gitmek çok sıkıntılı. Dediğim gibi buranın yolları epeyce bir tehlikeli. Baya böyle fren. Ya biraz önce gördünüz, otobüsün arkasında duramadım. Ön frene biraz abanıyorum. Biraz daha abansam önden kayacak. Bu sefer komple gireceğim. O yüzden kaçma yeri ayarladım kendime. Arkasından dolandım da neyse. Buraları bak belki görüyorsunuz, kamera ne kadar net çekiyor bilmiyorum ama. Ya bildiğim mermer üzerinde gidiyormuşsun gibi ufak tefek tırtıklı yollar var, taşlı yollar. Çoğu yolda görüyorsunuz böyle bildiğin ayna. Çok kötü yani. Çok kayıyor. O yüzden hız yapmayalım, drift atalım, geçelim. Ablam geç. Geç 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 ablam. İşte sevap point kazandım. <laughs> Berat nereye gittin Berat? Sal beni, sal beni. Oğlum Berat nereye gitti? Her gaz açtığımda patinaj mı çeker ya motor? Ah! Çukura girdim sanki. Bak bak bak, durmuyor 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 durmuyor. Arkayı kilitledim, ona rağmen durmuyor. Kanka. Trafik vardı. Yolda kaldım.
Bende yok mu?
Sen önden gittin kanka. Ya- yakalanmadın. Bak Berat'tan anlıyorsunuz. Gerçi Berat'ın lastiği çok kötü ki. Benim lastiğim iyi olmasına rağmen yanlıyor, görüyor musun? O yüzden hızlı gitmek istemiyorum bu yolda. Abi yeter, beni gaza getirme Berat. Berat yeter, gözünü seveyim Berat. <laughs> Oo, bütün kuşları uçurduk, gördünüz mü? Bak lastiğimin güzel olduğunu buradan anlıyorsunuz. Frene bastığımda ciyak ciyak ötüyor. Kötü lastik olunca sadece diye ses çıkar. Ne?
Bir yanlasana.
Kanka ben yanlayamıyorum ki.
Abi bir öğreteyim kardeşime.
<laughs> Öğretsene bana yanlamayı.
Ben yapmıyorum, lastik yapıyor.
Benim lastik de yapıyor kanka. Sakın sola gelme, sola gelme, durmuyor motorum, durmuyor. Kanka düşüyordun. Düşüyordun, düşüyordun. Düşüyordun.
Orada bir fazla geldi.
Evet gördüm. Tamam neyse gel gel şimdi eve gidip lastiğimizi alalım. Daha sonra şey yaparız. Hadi. Devam et. Nereye gidiyorsun oğlum? Ev bu tarafta.